Merhaba Fivem ailesi, bugün sizlerle FiveM'de bütün serverlarda çalışan hileyi göstereceğim. Hadi gelin beni izleyin arkadaşlar. Video başlamadan önce lütfen beni dikkatlice iyi dinleyiniz. FiveM'de bedava hile bulmak çok zor çünkü tüm serverlarda çalışmıyor. Sizler de dediniz ki abi sen yap ya da kardeşim sen yap, biz alalım. Bizler de yaptık sizler için. Evet, lafı fazla uzatmıyorum, bizim sitemize geliyorsunuz, ömer d m n nokta com sitemize. Buradan G T A beş hizmetlerinden aşağı iniyorsunuz. Bunlar tabii ki de G T A beş online içindir. Alta indiğimizde Fivem bölümü mevcuttur. Fivem bölümünde neler var? Arkadaş hileler günlük, yedi günlük, otuz günlük ve sınırsız olarak sizlere sunuyoruz. Ve FiveM'den hesap banı yediyseniz de hesap alabiliyorsunuz. Tabii ki de şunu söyleyeyim. Hesap banı yenilen bilgisayarlar donanım banı da yer. Donanım banı için de Livid Spoofer almanız gerekiyor sınırsız bir şekilde. Yani donanım banınızı kaldırıyoruz. Sonra hesap alıyorsunuz. Hesapla da giriş yapıyorsunuz. Hiçbir şekilde ban yeme riskiniz bulunmamaktadır. Peki hilenin içerisinde neler var? Hileyi sizlere göstereceğim hızlı bir şekilde. Tabii ki de tanıtımı vesairesini de video sonunda gösteririm. Wallhack bölümü mevcuttur. Wallhack içerisinde buradan görüyorsunuz. Wallhack dediğimiz duvar arkası vesaire görme, yani oyuncu isimlerini, oyuncuları, bunları falan. İyi seyirler diliyorum.